Bir kayıt. Merhabalar Sinem Hanım.
Merhaba Ali Bey.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, teşekkürler. Siz?
Ee, sağ olun. İyi olmaya çalışıyoruz. Nasıl olalım? Ee, sizi, sizinle birçok yerde karşılaştık biliyorsunuz.
Evet.
Belediyelerde, komisyonlarda e, sürekli or- oralarda koşturuyordunuz.
Hı hı.
E, hatta birkaç dakika röportaj yapmıştık.
Evet.
E, evet Sinem Hanım, e, beş bin plaka konusu kapanmadı. Aralık ayında zannedersem komisyonda, alt komisyondan e, zannedersem geçti geçmedi söylentiler vardı. Teyit ettirdim ama tam teyit ettiremedim. Ne olduğunu bilmiyorum. İşte pandemiye yakalanmışlar komisyondakiler falan, böyle bir rahatsız olduklarını söylediler. Sinem Hanım, öncelikle soru, soruyu net sormak istiyorum. Ee, İstanbul'un taksi plakasına ihtiyacı var mı?
Şimdi net cevap vereyim, yok. Bugün çok basit bir örnek vereyim. Göztepe'den Maltepe'ye geldim minibüs yolundan. Önüm arkam her yer boş taksiydi. Yani hiçbir şey yapamıyorlarsa şu trafiğe bir çıksınlar. Bir etrafa baksınlar. Ee, yani zaten bizim ihtiyacımız olan bir aplikasyonumuz yok. Bunu tespit edecekleri e, net bir bilgiye de ulaşmış değiller. Bir beş bin plaka atıldı ortaya. Neye göre beş bin plaka? Bir rapor var deniyor. Bu rapor nasıl ölçümleme yaptı? Neye göre ölçümleme yaptı? Buna nasıl karar verdiler? Ee, açıkçası biz bundan önce, yani A K P'nin elinde olduğu zamanlarda belediye büyük problemler yaşadık. İnsanlar seçimde Ekrem İmamoğlu'na, yani seçimden önceki vaatlerine inanarak oy verdi. Ekrem İmamoğlu geldi, büyük bir hayal kırıklığı bizim için. Yani esnafla uğraşmaya başladı. Servisçilerle uğraştı. Büfecilerle, balıkçılarla, geldi şimdi taksicilerle. Yani amacını anlamış değiliz. Bir kalite bahanesi öne sürüyorlar. Fakat bu kaliteyi şu an mevcut on yedi bin araca niye uygulamıyorlar? Yani bir aplikasyonumuz yok, trafiğin durumu belli, e, pandemi dönemindeyiz. E, yani işler gerçekten e, normale yaklaşmış bile değil. E, bu durumda bu araçları beş bin plakayı öne sürmesi anlaşılır gibi bir şey değil. Zaten bizim tahditli bir plaka sistemimiz var. Bu getireceği araçlarla bu sistemi yok edecek. Yani bizim ekmek teknelerimizi, bizim kazancımızı yok edecek. Bize belediyeye gittiğimizde bize şunu söylediler. Bu araçları, e, bu araçların size herhangi bir zararı olmaz. Sadece kaliteyi yükseltiyor. Kalite böyle yükselmez. Yani kalite için e, yapmanız gereken hiçbir şey yapmadınız. Bize ilk geldiklerinde e, bir on dört ay önce bir yüzde yirmi dört zam verdiler. Ondan sonra biz belediyeden hiçbir fayda görmedik. Yani dedikleri, yani bir sürü rapor verdik, e, isteklerde bulunduk, toplantılar da yaptık, odamızda yaptı. Biz dernekler olarak da gidiyoruz, e, anlatıyoruz derdimizi ama dinliyorlar, hiçbir aksiyon al-, ya-, almıyorlar. Bunun, e, bir, e, samimiyet de görmüyorum. Bunun artık kasıtlı yapıldığını düşünüyorum ben.
Sinem Hanım, siz kaç yıldır e, plaka sahibisiniz?
Ben rahmetli babam otuz otuz beş yıldır, yani biz bu işin içinde büyüdük. otuz otuz beş yıldır plaka sahibiyiz.
Yani bu plaka size havadan gelmedi.
Tabii ki.
Baba, babanız bir...
Babamdan. Babamdan. Evet.
Evet. Şimdi Sinem Hanım, e, bu mesleği kirleten bir takım e, unsurlar var. Ben bunların hepsinin tamamını tespit ettim. Özellikle otosenterler var. Hani bu kaliteli hizmet mevzusu var ya Sinem Hanım.
Hı.
Ben bunları araştırdım, gözlemledim, tespit ettim. E, birebir sahadayım biliyorsunuz. E, özellikle otosenterlardan kiralık alanlar, böyle e, şey diyorum bunlara, at hırsızları. Yani elli yüz kişi bunlar. E, bu otosenterler hakkında dernek olarak sizler bir mücadele ediyor musunuz? Bu otosenter'dan bilerek kasıtlı olarak vatandaşa, hırsızlara ki, araba kira, kiraya veriyorlar ve bu insanlar da tüm camiayı on yedi bin üç yüz doksan beş e, plaka sahibini zan altında bırakıyor. E, elli yüz kişi tüm böyle dünyada, Türkiye, dünyadan gelen insanları böyle e, Türkiye'ye gittiğinizde e, aman gitmeyin, aman taksicilere e, soyulmayın gibi böyle bir algı yapıldı. E, söylemlerde bulunuluyor. Ben bunları tespit ediyorum. Sahada konuşuluyor. E, şimdi bu özellikle otosenterlar, bunların önüne geçilmeden kaliteli hizmet olmaz. Burada Sayın Ekrem İmamoğlu'na yüzde yüz katılıyorum. Ama Sayın Ekrem İmamoğlu'nun eksik yaptığı şu: plaka sahiplerini bu işe e, odalarla, derneklerle, e, bu işi sahadaki insanlarla bunu başarmalı. Bana göre e, otosenterlar sadece oto alım satımı yapmalı, kiraya araç, kiralık plaka vermemeli diye düşünüyorum. Siz dernek olarak bu konu hakkında bir çalışmanız var mı? Taksi Hakları Derneği olarak böyle bir çalışmanız var mı? Böyle bir mücadele içine girecek misiniz?
Şimdi genelde zaten, e, sorun çıkan araçlar bu kiralık araçlar. Otocenter'da işini düzgün yapan galeriler de var ama, e, yapmayan galeriler de var. Şimdi bir kişiye altmış yetmiş tane araba kiralanırsa sorun çıkacaktır. Bu normaldir. Burada bir denetleme mekanizması Otocenter'da devreye girmeli. Yani bir kişiye birden fazla, e, araç kiralanması, yani bunun bir sayısının belirlenmesi lazım. Yani, e, bir kişide altmış tane araç olamaz. Niye var? Bu tamamen artık ticarete dökülmüş bu iş. E, buradan yani ticari kazanç sağlanıyor. Yani burada bazı denetlemeler, bazı e, sınırlamalar yapılırsa, e, ben tabii Otocenter'daki bütün galerileri bunun içine katmıyorum ama gerçekten problemli yerlere neden, yani olayın, problemin nedeninin e, köküne inmek lazım.
Rant.
Nedir problem burada? Burada fazla araç kiralayanlar var, arabalarını kontrol etmeyenler var, e, yani yanlış ticaret yapanlar var. Buralara bir denetleme gelsin, bir kural konulsun, bir kısıtlamalar yapılsın. Burayı düzeltirsek zaten pek çok şey zincirleme düzelecek.
Evet, tek örnek gösterdikleri işte bu olumsuz çalışan taksilere, e, olumsuz e, mesleği itibarı yerle bir eden taksilere, yani e, usule aykırı çalışan taksiler. Odalar zaten, oda odalar ne durumda Allah biliyor, bilmem. Bir, ben hiçbir odayı hiçbir yerde görmüyorum. Bir tek Taksi Hakları Derneği'ni ben her yerde görüyorum. İşte itiraz ediyorsunuz, davalar açıyorsunuz birçok yerde. Tebrik ederim hepinizi. Özellikle Osman Oruç Bey'i tebrik ediyorum. Neden? Çünkü hakikaten canla başla çalışıyor. Herhangi bir menfaat çıkar gözetmiyor. E, gö- görüyorum. E, dernek başkanınız muhteşem. Koşturuyor sürekli e, sivil toplum örgütü olarak e, bütün plaka sahiplerini uyarıyor sürekli. E, mesleğiniz gidiyor, plakanız gidecek diye uyarıyor ama zannedersem destek olan yok o derneğe. Nedense onu da bilmiyorum. E,
Çok, evet, çok. E, şimdi odalar tarafı ayrı bir konu. Yani odalar çok eleştirilmeyi sevmezler. Çok eleştirdiğiniz zaman destek olmazlar. Onu bir kenara koyalım ama plaka sahiplerinden de çok destek gelmiyor. Yani gerçekten şunu düşünmeleri lazım. Bakın bu işin artık e, şeyi, e, bu ciddi bir şey artık. Bu plakalar gidebilir. Yani bizim ekmek teknemiz elimizden alınabilir. Bunu anlatmak için ne yapılması gerekiyor daha? Yani Ekrem İmamoğlu televizyonlara çıkıyor, bunu açıklıyor. Hiç düşünmüyorlar mı? Ben Ekrem İmamoğlu beş bin plaka daha e, piyasaya sürdüğünde benim kazancım nasıl etkilenir? Benim aracım e, ne yapar? Ben, şoförüm ne yer ne içer? Bunları plaka sahiplerinin düşünmesi lazım artık. Yani e, son raddeye kadar beklemenin bir anlamı yok. Biz dernekler olarak e, sektörde bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. E, nerede haksızlık varsa üstüne gitmeye çalışıyoruz. Daha açılmış davalarımız var. Açılacak davalarımız da var. Hatta bu hafta tekrar avukatlarla toplantımız var. Birkaç şeye daha dava açmak istiyoruz. Yani biz bu işi koşturuyoruz ama şunu düşünmesin insanlar. Birileri ya o da odaya aidat veriyoruz.